Korona günleri hepimizi eve hapsetti. Dünyaca kendi kabuğumuza çekildik, uluslararası ilişkileri kestik, seyahatler bitti, sporu ortadan kaldırdık, ekonomi çöktü. Herkes yaşam derdinde kendisiyle baş başa kaldı. Evde kal sloganıyla bütün dünya evine çekildi. Niye? Çünkü bu koronavirüs illeti yayılmasın dünyaya ve daha fazla can kaybına uğramayalım. Neden bu hale geldik? Niçin bu hale geldik? Nasıl oldu bu iş? Yüzyıllardır zaman zaman 100 senede, 200 senede bir böyle bir musibet insana musallat oluyor. Ama biraz da nedenini sorgulamak lazım. Galiba Yüce Yaradan gazaba geldi. Ben size her şeyi verdim dedi. Dağları verdim, ovaları verdim, denizi verdim, suyu verdim, havayı verdim, bitkiyi verdim, her türlü ilaca duçar kalmayasınız diye. Hayvanları verdim, kartalı verdim, kanaryayı verdim, aslanı verdim, ördeği verdim. Ama siz birbirinize yardım edeceğinize birbirinizin gözünü oymaya başladınız. Mı dedi acaba da biz bu hallere düştük. Affedersiniz, beni bağışlayın, hayvanlar kadar olamadık. Bütün dünya insanlığına söylüyorum bunu. Hep birbirimizi aldatmaya, kandırmaya, birimizin elindekini kapmaya yöneldik. Niye iyi geçinemedik? Niye insan gibi geçinemedik? Niye her geçen gün değerlerimizi unuttuk biz? İlkelerimizden uzaklaştırdık biz. Acaba 65 yaş üstünün değerli kişiler olduğunu bize koronavirüs mü hatırlatacaktı? Daha düne kadar metroda, metrobüste 70 yaş üstü erkeklerin, hanımların, hanımefendilerin, kadınların ayakta durup 18'liklerin kulaklarında kordonlar, cep telefonundan ya oyun oynadılar ya sevgilileriyle konuştular. 65 yaş üstü hep ayakta gitti geldi. Bu değerleri yerle bir ettik biz. Acaba 65 yaş üstü şimdi mi hatırlandı? Bir virüsle mi akla gelecekti diye insanlar düşünüyor tabii ki. Değerleri karıştırdık dedim. Evet, biz negatif pozitif değerleri de karıştırdık. Eskiden negatif olmak ayıplanacak bir şeydi.
Olması gibi olmak gerekirken negatiflik prim yapmıyordu. Ama şimdi pozitif değerler bir şeye yaramıyor. Koronavirüs testinden giriyorsunuz, pozitif çıktı mı üzülüyorsunuz. Dünyada bir değişiklik var, bunu anlamak mümkün değil. Aslında anlamak mümkün de anlamamazlığa geliyor herkes. Çünkü menfaatler ön plana çıkınca pusulayı şaşırdık biz. Niye pusulayı şaşırdık? Kuzey güneyi göstermeye başladı pusulada. Batı bitti, doğuya kayma başladı. Niye biz bu hallere düştük? Niçin bunları şaşırdık? Ama bir musibet bin nasihatten evladır dedik ve koronavirüsün karşısında dünya topyekün birleşti, hayat savaşı vermeye başladı. Yoksa canlar gidiyor. Sosyal medya çok güzel bir şey. O kadar dünyadan haberdar oluyoruz ki koronavirüs illeti nereden nereye, Çin'den başlamış, nerelere gitmiş, kimleri çok daha fazla tehdit etmiş. Bu arada Türkiye Cumhuriyeti Devleti de fevkalade güzel tedbirler aldı. Şu ana kadar bu musibetten biraz diğerlerine göre daha uzak kalabilme fırsatı yakaladık. Ve de ben hiç ummuyordum ki Türkiye'de bu kadar evde kal öğütüne sadık kalınsın. Herkes evine çekildi. Herkes yuvasında çoluğuyla çocuğuyla beraber birbirlerine virüsü taşımamak için. Bu fevkalade güzel, değerli bir olaydı. Ama sosyal medyada her şey birbirine haber yollamakla başladı. Bu sefer de sosyal medyadan çok şey öğrendik. Galatasaray Başkan Yardımcısı Yusuf Günay teste tabi oldu, pozitif çıktı. Abdurrahim Albayrak keza o da pozitif çıktı. Göksel Gümüşdağ o da pozitif çıktı. Ve her şey bir sosyal medya hesabından, hani bir zamanlar nerede kalmıştık misali Fatih Terim hocamızın da değerinin pozitif çıktığı. Halbuki hep negatif olarak tanıyorduk biz kavga dövüş yapan bir Fatih Terim'i. Pozitif değerle gitti, hepimiz üzüldük. Dünyamız karardı. Ve de bugüne kadar bu virüs illetinden kim ahirete intikal etmişse mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun. Kalıp da kurtulanlar ki bunlara Abdurrahim Albayrak, Yusuf Günay, Göksel Gümüşdağ ve Fatih Terim hocamız dahil, Allah onlara ileriki karantina günlerinde de halas bulmayı nasip etsin. Ama hep söylüyorum, niye bu hale düştük? Galiba hepimizin bir şeyleri tekrar düşünmesi lazım ki bunu Fatih Terim çok güzel dile getirdi. Artık bu bana ders oldu.
Bundan sonraki hayatıma dikkat edeceğim. Kimseyle kavga etmeyeceğim. Uzlaşmaya gideceğim. Bundan sonra affetme duygumu kullanacağım. Hiç kimseyi fazla kınamayacağım. Herkese kıymet vereceğim dedi. Bu çok güzel bir sonuca varıştı. Allah Fatih Terim'in ömrünü uzun etsin. Eğer Terim bu söylediklerini yapabilirse önce kendi sağlığına kavuşur, sonra da Türk futbolu kimliğine kavuşur. Şimdi bu kadar üzüntülerin ardından biraz da koronavirüse mizah yoluyla bakalım. Peki bu koronadan en çok kim faydalandı? Bence Fenerbahçe. 3 haftadır mağlup olmuyor bir kere. Fenerbahçe'de kavga, gürültü bitti. Hiç kimse bahsetmiyor bundan. Ali Koç rahatladı. Ersun Yanal paketlendi, fiyonklandı, rafa kaldırıldı. Hangi teknik direktör gidecek, ne gelecek? Ufak tefek kıpırtıların dışında bu işten en çok fayda gören Fenerbahçe oldu. Peki en güzel lafı kim söyledi? Bakın şimdi dikkatinizi çekiyorum. UEFA yarın toplantıda. Ama benim bir önceki CD'imde bunları söyledim ben. Neler olacağını. UEFA çare bulacak ve bütün ülkeler FIFA'nın ve UEFA'nın verdiği kararlar doğrultusunda doğruyu bulacak. Hiç tartışmayın kim şampiyon olacak, kim olmayacak, kim düşecek, kim kalacak. Bunları FIFA ve UEFA tayin edecek zaten. En güzel lafı kim söyledi de kalmıştık. Şimdi kulüplerin gelirleri yok. Tribün geliri yok. Maç yayınları yok. Para girdisi yok. Puana para veren Türkiye Futbol Federasyonu yok. Her taraf kapalı olduğu için storelardan alışveriş yok. Ama kulüplerin taahhüt ettiği giderleri nasıl karşılayacak kulüpler? Bunlara nasıl çare bulunacak? Bunlar da çok önemli şeyler. Ve bütün bunları kapsayan en güzel lafı da demin söylediğim gibi Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi söyledi. Ya bu virüsten şikayet ediyorsunuz, koronavirüsten. Ya işte düne kadar kulüplerin içinde virüs vardı. Geçmiş yönetimlerdeki başkanlar ve yöneticiler kulüplere bir virüs gibi girdi ve gırtlağa kadar borca soktu kulüpleri. Esas virüs oradaydı dedi. Bunda da biraz acı gerçek olmasına rağmen, ruhumuzu acıtmış olmasına rağmen hakikat payı da büyüktü. Peki Bursaspor'u Türkiye'de şampiyon yapan teknik direktör Ertuğrul Sağlam. Şu anda Samsunspor'un başındaki Ertuğrul Sağlam. Ne dedi? Bu haftaki maçımız koronayla. Onu yenelim, önümüzdeki maçlara sonra bakarız.